Selam millet, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size çok önemli bilgiler vereceğim. Lütfen sonuna kadar izleyin videoyu. Çünkü bu kanalla alakalı çok önemli bilgiler, kanalın gidişatıyla alakalı bilgiler olacak. Ve bu bir duyuru videosu olduğu için böyle oyun oynarken çektim videoyu. Ve arkadaşlar şimdi bilgilerimize geçelim. İlk önce arkadaşlar ben 2006 doğumluyum. 2006 doğumlu için bu sene 8. sınıfa geçiyorum ve dolayısıyla LGS sınavına gireceğim. O yüzden arkadaşlar videolarda bir azalma yaşanacak, onu söyleyeyim. Ben bu kanalı ilk açtığımda haftada 7 video, yani her gün bir video ile başlamıştım. Daha sonra şehir dışına falan gidince bu dediğimi yapamadım. Fakat arkadaşlar ben hala hafta okullar açıldığında haftada bir video gelecek en az. Onun garantisi vereyim arkadaşlar. Okullar açıldığı zaman haftada bir video gelecek. Fakat arkadaşlar şu anlık haftada 2-3 video atmaya çalışacağım. İnşallah kanal takipten çıkmazsınız. Lütfen takipten çıkmayın ve yani takipten çıkarsanız bu kanalın gidişatı ne olur bilemem. Zaten bu kanalı sizin sayenizde ayakta duruyor. İnşallah takipten çıkmazsınız. Ne de olsa haftada bir video geliyor zaten. Ve arkadaşlar şu an 2-3 video atmaya çalışacağım bu hafta içinde değil, haftaya 2-3 video atmaya çalışacağım. Belki hafta sonunda 1-2 video atabilirim. Ama haftaya 2-3 video atacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Okul açılana kadar böyle haftada 2-3 video ile gelecek. Ve güzel videolar var aklımda arkadaşlar. Sakın takipten çıkmayın. Okul açınca da işte bir hafta da bir video atarız. Ve arkadaşlar isterseniz yani böyle kitap videoları gibi bir şeyler de atabilirim. LGS'ye alakalı çalışma videoları. Tabi istek gelirse. Ama arkadaşlar yine çizgi film videolarına devam edeceğiz. Bu arada istediğiniz videoyu fikrini yorumlara yazabilirsiniz. Yani okullar açılmadan onları göz önünde bulundurayım. Ve arkadaşlar haftada bir video üzerine geçtiğimiz zaman lütfen istediğiniz içerikleri yazın. Çünkü zamanım olmayacak video çekmeye. O yüzden direkt içeriği görüp en çok like alan içeriği çekebileceğim. Ve eğer bu oyunun adını da isterseniz arkadaşlar Bow Masters oyunun adı. Google Play'den ve App Store'dan indirebilirsiniz Bow Master. Açıklamalarda yazarım. Ve arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.